Memleket Partisi'nin gençlik projesi olan Genç Meclis konuşuyor. Neden siyaset, neden Memleket Partisi?
Ayrıştıran siyaseti sevmiyorum. İttifaklar altında kutuplaşmak için değil, bütünleşmek için Memleket Partisi'nde yer alıyorum.
Kimse Türk yargısını ve medyayı satın almasın diye, kimse konuşmaktan, eleştirmekten ve eleştirilmekten korkmasın diye basın özgürlüğümüz için ben de siyasetteyim.
Toplumsal refah seviyesinin yükseltilmesi için siyasetteyim.
Türkiye'nin yazılım merkezi olması için Memleket Partisi'ndeyim.
Sadece eleştiren değil, geleceğimizi geri almak için sahada mücadele etmek gerektiğini düşündüğüm için Memleket Partisi ile siyaset yapıyorum.
Tüzüğü gereği içinde koltuk sevdalıları değil, memleket sevdalıları barındırdığı ve barındıracağına inandığım için ben de Memleket Partisi'ndeyim.
Torpil olmadan hak ettiğim işe girebilmek için Memleket Partisi'ndeyim.
Gençlerin vitrin süsü olduğu değil, siyaset üretebildiği bir partide memleketi gençlerin omuzlarında yeniden yükseltmek için ben de Memleket Partisi'ndeyim.
Memleket Partisi, cinsiyet eşitliğine değer veren ve değerli kadınlarımızı el üstünde tutan bir parti. Ben de buradayım.
Bu yalan, dolan, talan, İBAN düzenine karşı gençliğe hitabenin gerekliliklerini yerine getirebilmek için biz gençler olarak artık siyasetin içerisindeyiz. Ve bir çift mavi gözün ışığında Memleket Partisi diyoruz.